Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Ben soğanı doğrayacağım. Sulu kote yapacağım ablamla. Onu yap. <laughs> Öyle.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? <laughs> Ay ben de konuşamadım, yavaş ben de paniklettirdi. İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben buzluktan börek çıkarttıydım şöyle buzlu. Burada sulu köftemiz var, etinin göğsüne karışık. Emoş da soğanımızı soyuyor teyzelere. Bugün sulu köfte pişirecek. Yanında da mercimek çorbası var. Yanında da bir börek kızartayım. Karnı var. Yalan yaş yağlı kaşık. Bugün de kaşıklayalım bunu. Siz ne ördünüz, ne pişirdiniz? Valla ben her gün ne pişirecek diye şaşıyordum. Oruçta iyice şaşmaya başladım. Saat altı şu an. Bugün ben ne yaptım? Kısa bir özet geçelim. Arkadaşlar ben bugün normalde Ayaz'a bakacaktım. Yataktan kalkamamıştım. Telefonda sessizdeymiş, açamadım. Bir arkadaşın kargosu vardı. Onu da giderken götürdüm. Hacı Rabli'ye gittim. beş dakika. Bir takipçimiz bir miktar para verdiydi. Onu verdim. Ondan sonra eve geldim. Emoş'un da mutfakta zaten pek bir şey yoktu oturma odasıyla. Sadece bir kıyafetleri sermiş. Ondan sonra yemek yapmaya geçtik. Sobamız da yanıyordu. İki odun attım. Fatma Deren de içeride oturuyor. Arkadaşlar ben bu şeyi ne demiş bunun adı? Doğrama blenderını, el rondosunu elli liraya aldım internetten.
El rondosu mu? Öyle bir şey.
Bayağı oluyor. Geçen bir takipçi bana yorum yazmış. İşte Merve e, nereden aldınız, işte link atın falan diye. Ben bir ara Instagram'dan link paylaşıyordum da yasakmış arkadaşlar. O yüzden paylaşmıyorum artık link. Ceza yedik diye reklama giriyor. Hani ben de reklam yapmadığım için. Ama isteyen takipçiler olursa tabii ki de e, özelden veya Instagram'dan yazarlarsa link atarım. Memnunuk vallahi, iyi. Kaç yıldır kullanıyor? üç yıldır falan kullanıyor. Çok memnunuk. E, bir de ben soğan doğramayı hiç sevmiyorum. Emoş'a da kolaylık oluyor. Bana da kolaylık oluyor. Emoş soğanımızı kavuruyor. Burada kotemiz var arkadaşlar. Netlesin ha. Netledi. Azıcık bir şöyle soğanını döndürsün. Soğanı kızarana kadar üstüne salça. Emoş'a diyorum ki Emoş her yemeğin başında soğanı kavurmak var. Yağı dök, soğanı koy. Ondan sonra salça diyorum. O da yavaş yavaş öğreniyor teyzelerin örsün öğrenmesinde. Öyle işte. Baktım şöyle bir buzluğa ne pişirsek ne pişirsek diye. Ama sulu kote pişirelim dedim. O da pişirelim abla dedi. Bugün Emoş'la beraber sulu kote pişiriyor canlar. Gelin buyurun hep beraber yiyelim içelim. İftar açalım.
Rabbime binlerce kez şükürler olsun verdiği nimetlere ya Rabbim. Salona ben de bir perde taktım. Öteki perdeyi de makineye attım. Onları da takayım arkadaşlar.
Hı.
Kalan babama diyeyim de bayramdan sonra şey etsin. Kurbandan sonra mı şey de bir boyar evi. Zaten yaz geliyor. Kış var şimdi. Soba da daha kalkmadı. O yüzden evi boyatmadım arkadaşlar. Kalan yazın boyasın evi. Boyası hazır duruyor da işte boyanacak. Her yerimiz şiitti. Zobalı ev. Bir de arkadaşlar akıyor. Terliyor evi yemiyor.
Aynen.
Siliyor ama yine yani aynı oluyor. O yüzden boya şart eve. Boyanması lazım yani. Hele salonundan oturma odasının iyice boyanması lazım. Bakalım. Salçayı koymaya geçti. Yeter Emoş o. Ondan bir karıştır bakayım bir.
Tamam.
Karıştır onunla. Buna çektiydik salçayı İmnatla verdiydi. <laughs> Bakın nasıl güzel arkadaşlar. Salçaya ihtiyacı olan varsa çevre köylerden bana mesaj yazabilir. Satılık salça var. Hemen bir kaşık daha atıver şöyle biraz ucuyla.
Ucundan mı tamam.
Aha, ucuyla at kızım.
Gider mi şu?
Yeter annem. Onu yedir ona. Soğana yedir.
Tamam.
Biz Emoş'la köfteyi bitirdik. Orada o sigara böreğiyle pekmez böreği kızartıyor. Tost makinemizi de verelim böyle, yeni tost makinemizi.
Efendim. Tamam.
Ne diyor? Deren sesini kısar mısın? Video çekiyorum. Kote de burada arkadaşlar. Ağzı açık pişirdim ben. Şuramızda böyle turşu koydum. Canım da tahanlı istedi. Tahanlı koydum. Bu da kote tabağı. Buraya da bardak getireceğim. Su koyacağım arkadaşlar. Bizim iftar menümüz böyle bugün. Ezana beş dakika kaldı arkadaşlar. Ben de çorbamızı neyim koyuyorum. Dünden kalan bir çorbamız vardı. Hadi dedim israf olmasın, içilsin. beş dakika kala hem size video olsun dedim. Hem de çekelim. Hem de biz koyarken bir değişiklik olur. Seviyorsunuz böyle videoları. Sağ olun, var olun. İzliyorsunuz da. Allah razı olsun. beş dakika kaldı ezana. Tam beş dakika kaldı. beş dakika kaldı, böyle ötüyor benim telefon arkadaşlar.
Beş dakika kaldı.
Hı. Şöyle koyayım. Bunu çocuklar yesin. Şuraya koyayım. Kız elimde şey etmiyor ya Rabbim. İyice şaşatçıya döndüm. Oruçta. Vallahi arkadaşlar. Elim ayağım bir bir hoş oldu. Bir garip oldu.
Kolay mesele değil. Rabbim sabrını da veriyor tutmanın arkadaşlar. Tutanların sabrını veriyor. Allah'ım bütün tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Ya Rabbim. Biz korktuğumuzdan kurtarsın. Bu dünyanın bir de öteki dünyası var. Al, alsınlar, tamam.
Tamam.
Turşunun birini de şuraya koyayım şöyle. Azıcık şöyle koyayım. Fatma ulaşamıyor ona teyzeler, ona buna koydum.
Hı.
Ekmeği de çıkardım. Çarşı ekmeği de vardı. Soframızın da son hali böyle.
Arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle salonumuzun son hali. Emoş'unkini yıkadım taktım bugün. Bu da takılacak duruyor. Yorganları da oturma odasına götürdüm. Koltukları da böyle koydum bu sefer. Niye böyle kötü çıkıyor kız? Heh, şöyle diyeyim. Aa, bir değişime geldi. Daha güneşlikleri de takmadım. Onlar da ayrı yıkanacak. Diktirdiğimiz perde de böyle arkadaşlar. Şöyle bakın. Abajuru da buraya koydum.
Ee,
Bu her renk yanıyor. Size göstereyim.
gösterme abla. Her renk. Her renk.
Ay niye net? Oh, böyle dursun.
Baba çok güzel.
Böyle arkadaşlar, son hali böyle oldu. Çünkü yazın biz genelde burada oturuyoruz. Misafirler burada ağırlıyor arkadaşlar. Öteki odamız küçük biliyorsunuz. Böyle. Son hali böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Geniş açı yok bu telefonda. O yüzden geniş açı alamıyorum.
Evet.
Şöyle çekeyim. Bu koltuk buradaydı. En son onu buraya aldım. Bunları buraya aldım. Bunun yeri değişmedi. Soba da zaten burada yaz kış. Burayı pek yakmadık zaten.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırsever arkadaşlarımız hayırlarına devam ediyor.
Aa, bulandı anam. Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Merve'nin kanalına hoş geldiniz.
Biz yine Sevilnaz'dayız.
Bugün yine Sevil Naz'dalar. Bunlar giy giy bıkmadı. Ben de vire vire usanmadım.
<laughs>
<laughs> Her yeri gelden şey diyorlar can dostlarım. Bugün İstanbul'dan bir kız kardeşimiz Merve ve Fulya'ya bir miktar bir, bir T L birine bir T L birine para gönderdi. Bir T L oluyor bir milyar.
Bin lira. Ha.
Bin liranın T L'sini demeye ama kızıyorlar. Ee, şöyle Merve kendine bir tane pantolon aldı.
İspanyol paça kumaş pantolon arkadaşlar.
Evet, kumaş pantolon aldı ve bütün mağazalarla e, yarıştığım, kafa tuttuğum e, kıyafetlerimden. <laughs> Şöyle.
Şöyle bir pembe takım aldım derine arkadaşlar.
Evet. Pembe takım aldı.
Ben bütün pantollardan, ondan sonra bluzlardan zaten aldım. <laughs> En iyisi dedim yeni gelenlerden bir tane Fatma'ya alayım dedim.
Ha. Aynen. E, altı yüz T L bu. dört yüz T L'de pantolon. Algımızda yok, vergimizde yok.
Aynen öyle.
Hayrınız kabul olsun, hayrınız yerine ulaştı.
Amin inşallah. Buradan da Fulya'nın adına ben kendim teşekkür ediyorum ayrıca kendi adıma.
Çok teşekkür ediyorum. Ben daha alışveriş yapmadım. Benim önce bir işim var arkadaşlar. Durun.
Bu sepeti de kendisi aldı. iki yüz elli T L'ye. Gelip çıkıp gözünde kalıyormuşmuş bu.
Ee. <laughs>
<laughs> Bu da kendisi aldı.
Bu da çorabı.
Bu sepetten bir bitirdin iyi Sevil yenge.
He.
Bir bitirdin.
Hı hı. Bitirdim. Hatta sorarsam bundan altı tane de ayırmam gerekiyordu. Onu da ayırmadım Neriman bacıma. Artık o geldiğinde dedi durmuş, ben kargoyla gönderirim anne dedi.
Ha iyi, o daha iyi olur.
He. Gel Ayhan. Tamam gel. Şöyle de bir sepet aldı. Bunu kendi parasıyla aldı.
Evet, şunu alayım.
Can dostlarım. Şöyle döndür yatırsın şura.
Gel Fulya.
Haydi buyurun.
Hadi kucağında gel.
Buyurun.
Gel annem gel.
Gel kızım.
Gel gel.
Fulya yeni gelen ürünleri göster.
İçeride de kocuk var, unutma kocuğu Hülya.
Şurada.
İçeride bir kocuk da içeride var ama.
Nereye gidiyorsun Ayhan?
Gidiyorum aşağı.
Kaçıyor baba.
Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza tekrar. Ee, bugün biz bir sürü sürprizlerle karşılaştık, hediyelerle karşılaştık. Bugün sabah Fulya beni aradı. Merve ne örüyorsun diye, ben de ne öreyim duruyorum dedim. Bir takipçi hem Fulya'ya hem de Ayşe'ye bir şeyler alacağım işte Sevgilinin şeyinden, butiğinden. Fulya ona bak bakmaya gittik normalde. Benim de kargom vardı, onu almaya gidiyordum. Oraya vardık, bir tane takipçi aramış Sevlinge'yi. Bin liralık Fulya'ya, bin liralık da bana kıyafet. Ee, hani ne isterlerse Merve kendine alsın demiş ama ben e, Fatma Deren'e aldım yine. Çünkü ben geçenkinde hep kendime almıştım. Öyle. Ama öncelikle ben size başka bir şeyden bahsedip göstereceğim. Emoş'un öğretmenleri arkadaşlar. Emoş'u aradılar sabahın. Emoş gel biz senin hani bayramlığını göreceğiz diye. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsunlar. Emoş'a şöyle bir ayakkabı almışlar teyzelere. Buradan öğretmenlerine çok çok selamlar.
<laughs>
Şöyle. Emoş'a bir ayakkabı almışlar. Emoş kendin mi beğendin?
He kendim beğendim.
Şahin'de var mıydı?
Şahin yoktu. Gelemedi herhalde o.
Şöyle bir tişört almış Emoş. Bunu kendi beğenmiş arkadaşlar orada.
Baba biliyorsun beni iş götürmediler.
Tamam, ben de sana Sevil yengemden aldım ama.
Evet doğru. Unuttum kafamda.
Şöyle bir diğer bir tişört almışlar arkadaşlar Emoş'a.
Üç tane tişört herhalde.
İki tane.
Em Hı.
Aa,
İkişer mi gördüler Emoş?
He iki tane koydu. Diğerleri tekli.
Şöyle bir eşof, eşofman mı Emoş bu?
He eşofman aldım.
ne düştü?
Pantolonlar hep boludu. Benim bele şey gitmez ya.
Ha. İyi yapmışsın.
He öyle yap.
Pantolon vardı zaten.
He çok var zaten pantolon.
Şöyle bir eşofman teyzelere. Şöyle bir atlet.
Evet.
Bakın şöyle.
Üç beden almışsın, iyi almışsın.
Hı.
Şöyle de bir
Ne yapalım şurada?
bunu göstermeyelim.
Tamam.
Bir tane de arkadaşlar dikişsiz bir çorap almış. Bunu da Emoş şey yapmasın, göstermesin.
İkisi.
Al Emoş, şu tarafa koy.
Merhaba.
Ben Fatma Deren'e ne aldım?
Ne aldı?
Müşteri geldi, kapatmak zorunda kaldım. Fatma Deren'e bunu aldım. Teyzeler bayramda bunu giysin prensesim. Heh.
Nasıl güzel. <laughs>
Buradan da takipçimize çok çok teşekkürler.
Merhaba, çok güzel.
Evet, senin gibi güzel. Kendime de şöyle bir İspanyol paça kumaş pantolon aldım.
O da güzelmiş.
Askısıyla kurmuş sevdiğin <laughs> taksın diye. Sağ olsun, var olsun. Bir de sepet aldım.
Evet, kapalı.
Isparta sepeti.
Ne yapalım, saklandığımı bilmiyor.
Açalım bakalım içine.
O kilitli herhalde.
Ne kilidi Emoş?
Ha, değil mi?
Değil.
Biri lavantalı herhalde. Hmm, lavantalı.
Merhaba, şunu açar. Çok sıkı bağlamışsın.
Biri de gül suyu. Ha, lavanta yazıyor. Bir tane güllü krem. Isparta yazıyor arkasında. Vücut losyonu. Şöyle gösterelim. Vücut losyonu. Gül kremi. Bu da lavantalı. Benim en sevdiğim. O da güllü. Bu da. Gelenimize gidenimize. Deren getir aşkım bir. Sen bir dokunma, ben bir göstereyim. Bu da gül şampuanıymış. Bundan da saçımı şey yaparım. Eğirdir. Aa, Emoş, bu da magnet. Al bunu dolaba as.
Ay.
Bu da süs herhalde.
Sus evet doğru. Bu da mantar.
Yo, bunun içinde bir şey var herhalde Emoş. Var mı ki? Ha, bu açalım bakalım, var mı ki?
Ben de açayım ben şimdi.
Dikkat et abla.
Aa, takı kutusu gibi. Kutu. Hı. Ay kulluk gibi Emoş. Kulluk gibi, babam kullansın bunu da. <laughs> Hı, şöyle koyalım.
Küllük gibi merhaba.
Şimdi bir de kargomuzu açalım arkadaşlar.
Kargamıza. Çok heyecanlıyım bu kargada.
Arkadaşlar ev telliği aldım. Vallahi evimizde tellik neyim yoktu. Şöyle ev telliği aldım. Paketinden çıkarayım mı Emoş? Makineye atalım mı?
İstersen atalım.
Tamam.
İstersen çıkar.
Şöyle arkadaşlar iki tane ev telliği aldım. Bunu ben elli liraya mı ne aldım? Ucuzdu. Dur Deren bir dur aşkım bir. Aşkım dur be.
Şu ne ki? Fatma gel hele sana ne aldım.
Ne oldu?
Hediye mi?
Sürpriz mi?
Bu parfüm.
Evet.
Al Emoş gel şuraya otur, sen şunu aç bakayım bir.
Ben de açayım.
Merhaba, ben de açabilir miyim?
Ne bir bak bakayım haydi. Hadi onu sana aldım.
Hı? Ee, ben saklasana.
Emoş'undan sana aldım onu.
Dur bekle, yavaş yavaş açayım.
Aç bakalım sana ne almış Merve ablam.
Şöyle bu gömlek arkadaşlar.
Sürpriz galiba.
Bakın.
Dur.
Ah.
Buradan da takipçimize çok teşekkür ederim.
Bu ne Merve abla?
Gece lambası.
Aa! En sevdiğim.
Dur, bunun pili var ya.
Evet. Bana dedi ki seç beğen dedi, ben dedi şey yaparım dedi. Alırım dedi. Sağ olsun. Şöyle bir kazak.
Çok
Üç tane de ikili don almış şöyle evde giymeye.
Merve abla.
Deren tamam aşkım.
Ben de bunu açayım
Fatma bak.
Şöyle arkadaşlar.
mı?
Bakın.
Aa, çok güzel renki.
Siyah.
Sevdin mi?
Merve abla, ben de bunu açacağım.
Lacivert.
Onu da açayım ver.
Dur ben de.
Tamam sen aç.
Bu da gri. Emoş bak. Bu da gri. Şöyle.
Ben de bunu açayım bari.
Dikkat et, şurada bak şeyler.
Merhaba, bu benim mi?
Benim o.
Hı.
Şöyle bir de beyaz takım arkadaşlar.
Ablamın parfümü.
Hı.
Bir gösterelim bakalım teyzelere.
Şöyle.
Tamam getir açayım.
Ben beyaz giyiyorum da bu aralar.
Yırtılır o.
Beyaz takım bu da.
Ters açtım.
Bir tane daha ev telliği.
Bari.
Onun da kokusuna bak bakayım Emoş nasıl.
Fatma bakıyor. Dur dur yüzüne sıkma. Ha, orası. Bir sıkayım.
Şöyle. Ev telliği arkadaşlar. Da böyle.
Güzelmiş.
Bakayım. Şu ne ki?
Seven sen bunu.
E bunu da ben mutfak için aldım. Bakın. Ahşap. Bakın hele sos falan koymaya çok güzel değil mi?
Düşürme ha, dikkat et.
Bundan dört tane aldım. Emoş bak. Al bak hele. Göster hele kameraya yakından.
Merhaba.
Onu gece lambasına koyacağım. Emoş böyle değil mi?
Şu. Öyle.
Öyle.
Emine ablanınkinde niye?
Aynısı.
Heh.
Değişiyor renkleri. Açıp kapattıkça herhalde.
Emine abla diyordu Fatma derine ben alayım diye. Emine abla ben buldum aldım. yüz liraya aldım arkadaşlar bu gece lambasını. Emoş gece lambasını da göster kızım.
Bir göstereyim Fatma.
Yandığı gözüküyor mu?
Gözüküyor, gözüküyor.
Mapamya bak.
Gözüküyor. Ah.
Rengarenk.
Gözlerimin altına bak hele uykusuzluktan. Dün ne ördük biliyor musunuz arkadaşlar? Biz sahura kadar uyumuyoruz çocuklarla. Yatak odasını temizledim. İyi mi?
Kutusunu al koy parfümü.
Salonu serdim, perdelerini astım. Son halini zaten sizlere gösterdim. Ondan sonra da yatak odasına geçtim arkadaşlar. Orayı temizledim. Oturma odamız zaten düzgün. Antreyle şey kaldı. Merdiven boyu. Onların da diyorum halısını vereyim halıcıya arkadaşlar. Vallahi ikisinin halısını ya vereyim ya da diyorum iyi günlerde yıkayayım. Aslında yıkasam iyi olur da oruç da yıkayamam. Zaten orucu açtıktan sonra temizlik yapabiliyorum. Hiç halim takatim kalmıyor. Mesela motorla butiğe gittim. Gittiğimde bile yoruldum yani. Ayaklarımı hissetmiyorum. Öyle eziyor oruç. Hele sonuna kadar iyice ezdi beni. Son günleri beni iyice ezdi. Bugün de iftara davetliyik. Yine arkadaşlar. Ayşegül ablaya buradan selamlar. Oraya gideceğiz nasip olursa. Ondan sonra öyle. Bizde durumlar böyle canlar. Siz ne ördünüz, ne yaptınız? Aldıklarımızı beğendiniz mi? Buradan takipçilerimize çok çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah. Bir takipçimiz de dün bana mesaj yazdı işte Merve. <clears throat> Ne kadar çok seveniniz, düşüneniniz var diye. Rabbim birinizi bin etsin. Allah'ım hepinizden razı olsun. Şu parfümün de bir kokusuna bakayım. Nerede kız parfüm?
Şura koyduydum ya, nereye koydum ki?
Şu ne?
Aa,
Bayağı güzel.
Güzel mi kokuyor?
Güzel güzel seven sen onu. Güzel mi?
Arkadaşlar bu sadece yüz liraydı bu parfüm.
gerçekten mi?
Polo elli beş Sport Rabişaz.
Güzel ama.
Vallahi güzelmiş ya. <laughs> Ben bu kadar beklemiyordum cidden.
Evet.
Güzelmiş. Sağ olsun, var olsun takipçimiz.
Nasıl?
Deren çok sevindi. Ee, Ben şu takıma bayıldım Sevrengen'in oradaki arkadaşlar. Normalde yeni gelen ürünleri sizlere çekecektim ama e, müşteri geldi. Ben de müşteriyle ilgilendim. Armin vardı, Hüseyin Ayaz vardı, Fulya vardı. Bir yandan Fulya alışveriş yapıyor. Bir yandan çocuklara baktık. Emoş da yoktu. Emoş olsaydı yine çocuklara bakardı.
Evet.
Okula gittiydim.
Emoş da öğretmenlerinden alışverişe gitti arkadaşlar.
Aynen.
Buradan da öğretmenlerine selamlar. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ee, sonra ne oldu? Ben işte askılarını çıkardım, dülledim, koydum. Bayağı bir alışveriş yaptı müşteriler. Biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, <laughs> biri gidiyor arkadaşlar. Hepiniz sağ olun, var olun. Gerçekten her anlamda bize destek oldunuz. Allah sizden razı olsun. Bugünlük videomuz böyle oldu. Kendinize iyi bakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Happy puanlarınızı bekliyorum. Kız sıkıp durma. Nefesim daraldı. <coughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Duruma bir bakayım. Eğer videom e, saatini doldurduysa kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer doldurmadıysa ilerleyen saatlerde görüşelim.